Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX sırları aşağı çıkaracağım. Birincisi olarak arkadaşlar, nasıl pet satıyorsun demiş. Çok basit. Hemen göstereceğim. Pet yerine giriyorsunuz arkadaşlar telefondan. Ve istediğiniz peti seçiyorsunuz. Sonra sağlık dostunu uğurla diyorsunuz ve onayla diyorsunuz. Altın veriyor. Bu kadar basit. İkincisine geçelim. Arkadaşlar eşya nasıl siliyoruz? Basit sorular soruyorsunuz. Çantaya giriyorsunuz ve çöp kovasına basıyorsunuz. İstediğiniz eşyaları çıkıp sile basıyorsunuz. Nasıl petleri işiniyorsun? Bu benim sırrım arkadaşlar. Asla söyleyemem. Bu benim sırrım maalesef ki. Maalesef o yüzden söyleyemem. Mavi niye konuşmuyor anlayamadım. Tekrar çıkarıp yapayım. Evet, devam ediyorum arkadaşlarım. Söylüyorum. Nasıl ev silebiliyoruz arkadaşlar? Hiçbirisini silemiyoruz arkadaşlar. Satamıyoruz. Öyle duruyor arkadaşlar. Nasıl hareket silebiliyoruz? Hareket silmek de bunlardan bahsediyorum. Bunları da silemiyoruz arkadaşlar. Otomatik özel olarak veriyorlar. Devam edelim. Nasıl paketler bize bedava geliyor? Neden geliyor? Kreatör olduğumuz için. Ama ben kreatör değilim. O yüzden hepsi bana bedava gelmedi ve yeni şeyler geldi. Onları daha sonra inceleyeceğiz. Bunları daha sonra inceleyeceğiz. Evet. İkincisi. Sen PKXD'de orada mı öğrenmiyoruz ya arkadaşlar. Yazmıyormuş. Nasıl ya unuttum mu? Nasıl yeri nerede arkadaşlar? Kod yeri buradan kaldırıldı. Onu da en son göster. Şimdi videomuz bu kadardı. Şimdi 2T'de ne yapacağız? Yeni paketler geldi. Onun için size kod yerini göstereceğim. Şimdi yeni paketlere bir bakalım. Mısır sürpriz kutusu geldi ve içinden 400 TL mobilyalar ve yeni şeyler çıkıyor. Şans bilgisinden böyle. Ve yenilendi. Bakalım neler çıkmış. Petler var. Bunlar falan var. Bir şöyle bir bakmak istiyorum. Güzelliği şaka mı?
Sallanıyor. Bakalım yüzü. Wow, çok güzel. Saça şaka mı? Çok güzeller. Ve yeni petler gelmiş. 750. Bu da mumya kedisi 100 elmas. Şimdi size kodu yerini göstermek istiyorum. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Yazıyorsunuz ki PKXD yazıyorsunuz. Ondan sonra kendi sitesine giriyorsunuz. Ve burada çıkıyor. Aşağı gidiyorsunuz, aşağı aşağı ve burada kod yeri var. Restcard Agora diyorsunuz. Ve bunları yazıyorsunuz. Ben yazıp geliyorum. Ve arkadaşlar böyle oluyor. Çerezleri kabul et. Ve promosyon kodunu kullan diyorsunuz. Ve buraya kodu giriyorsunuz ve tazmin etmek diyorsunuz. Arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.